Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Kaldığımız yerden tüm hızıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Biliyorum sizlere yama notlarını çok geç sundum. Kusura bakmayın lütfen. Ee, bu videom, bu videomuzda sizlere A M D'nin yeni çıkarmış olduğu A M D Software Adrenalin Edition sürümü olan Adrenal, Adrenalin yirmi iki nokta on bir nokta bir opsiyonel sürücüsünün yama notlarını sunuyor olacağım arkadaşlar. Hepiniz videoya hoş geldiniz. Kanala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Başta uyarımızı yapmış olalım. Tabi abone olmak isterseniz. Öne çıkanlar kısmı için destek. Call of Duty Warzone iki nokta sıfır, Marvel'ın Örümcek Adamı Miles Morales için bu sürücü sürümde bu iki oyun için destek gelmiş arkadaşlar. Düzeltilen sorunlar kısmında kısmına bakıyoruz. World of Warships tahmin satırları Radeon, Radeon R X altı bin serisi G P U'larda eksik olabilir. Radeon Anti-Lag etkinleştirildiğinde Shift artı geri tuşuna basıldığında bir bip sesi duyulabilir. M S A A kullanan OpenGL uygulamaları görsel bozulma görebilir. Bazı monitörler Radeon R X altı bin serisi G P U'larda beklenenden daha yüksek boşta V RAM saat hızlarıyla karşılaşıla, karşılaşabilir. Edificius'ta seçili nesneler eksik olabilir. Bazı Radeon R X Vega ve R X beş yüz dört yüz serisi grafiklerde beklenenden daha düşük DirectStorage G P U açma performansı. Herhalde bunlar düzeltilen sorunlar olmuş arkadaşlar. Gerçi öyle yazıyor zaten. Bilinen sorunlar kısmına baktığımızda Nvidia, Nvidia'nın açtı. Az önce Nvidia'yı çekmiştim arkadaşlar. Video oynatma ve pencere değiştirme sırasında bazı iki yüz kırk hertz yenileme hızlı ekranlar veya yüksek yenileme hızlı birincil ekran kartı, ekran, ekran kartı mı? Ekran artı düşük yenileme hızlı bir ikincil ekran yapılandırmaları kullanan Radeon R X altı bin serisi G P U'larda aralıklı, aralıklı bir sürücü zaman aşımı veya siyah ekran meydana gelebilir. Radeon beş yüz yetmiş gibi bazı A M D grafik ürünlerinde oyunları kapattıktan sonra G P U kullanımı Radeon performans ölçütlerinde yüzde yüzde kalabilir. Radeon R X altı bin dokuz yüz X T gibi bazı A M D grafik ürünlerinde Firefox ile donanım hızlandırması kullanırken video oynatma sırasında takılma olabilir. Radeon R X altı bin yedi yüz X T gibi bazı A M D grafik ürünlerinde video ve oyun pencereleri arasında geçiş yaparken kısa süreli görüntü bozulmaları meydana gelebilir. Bunlar da bilinen sorunlardır arkadaşlar.
Önemli notlar kısmına baktığımızda A M D yazılım yakalama ve akış özellikleri ile klon modu, Eyefinity ekran yapılandırmaları için yer paylaşımı desteği daha sonraki bir tarihte sunulacaktır. Halen sunacağım A M D ha. Halen sunacağım be baba. Yazık değil mi lan? Arkadaşlar ben sizlere hiç hangi ürünlerin olduğunu söylemi-, söylememe gerek yok. Sizler durdurarak, e, bu kısımları okuyabilirsiniz. Radeon ürün uyumluluğu, masaüstü tarafı bu. Burası mobil kısmı arkadaşlar. Az daha aşağı giriyorum durdurduğunuzu varsayarak. Burası masaüstü <clears throat> masaüstü tarafı. Radeon Graphics ürün uyumuna sahip A M D işlemciler. Burası masaüstü kısmı ve burası da mobil kısmı arkadaşlar. Sizler durdurup bakabilirsiniz. Ve W H Q L sonuçlarına baktığımızda bence insanın moralini bozan ve A M D'nin, e, hani bunları yapmadan önce tamamen ikisini de testten geçip öyle sunması daha iyi olurdu diye düşünüyorum. V L, W H Q L test paketi sonuçları da geçmiş ama W H Q L Microsoft sertifikasyonu da halen devam etmekte. Halen W H Q L onayı alamamış Microsoft sertifikasyonu kısmında. Uyumlu işletim sistemine baktığımızda Windows on bir sürüm yirmi bir H iki ve sonrası, Windows on altmış dört bit sürüm bin sekiz yüz dokuz ve sonrası. Arkadaşlar çok fazla tabii ki de olmadı ama geliyorum anne. Sizlere çok fazla bir yama notu sunamadım ama yama notlarında dediğimiz gibi böyle çok da bir şey yazmamışlar. Bu videomda sizlere A M D'nin yeni yazılımı olan Adrenalin sürümü yirmi iki nokta on bir nokta bir sürüm notlarını sunmuş bulunmaktayım. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun ve de lütfen kanalıma, e, abone değilseniz abone olmayı ve de lütfen videoyu beğenip yorumlarınızı aşağıya akıtmayı unutmayın. Bay bay. Biliyorum kısa oldu ama görüşürüz. Kendinize iyi bakın.